Hipotonik durum tanısı ile yirmi dört Eylül'de Bakü'de yoğun bakımda tedavi altına alınan Ganire Paşayeva hayatını kaybetti. Hukukçu, doktor, gazeteci ve yazarlığı ile Azerbaycan'da önemli bir kimliğe sahip olan Ganire Paşayeva, siyasetçi kimliği ile de etkin bir isimdi. Paşayeva dört dönem milletvekilliği yaptı. yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş beş Tovuz doğumlu Paşayeva, Azerbaycan Tıp Üniversitesi, Pediatri Bölümü ve Bakü Üniversitesi Uluslararası Hukuk Bölümü mezunuydu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında televizyonculuğa başladı. iki bin beş yılında, Haydar Aliyev Fonu'nun Halkla İlişkiler Departmanı'nın başına geçti. Aynı yıl Tovuz Milletvekili seçildi. Paşayeva, Milli Meclis'in Kültür Komisyonu Başkanlığı'nı da yürütüyordu. Paşayeva, Türkiye'nin güçlü olmasının, Türk dünyasının güçlü olması anlamına geldiğini savunuyordu.
Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin sembol ismi, Türk dünyasının mümtaz şahsiyeti, Azerbaycan Milli Meclisi Vekili Ganire Paşayeva'nın vefatını Türk dünyasını üzüntüye boğdu. Can Azerbaycan ve tüm Türk dünyasının başı sağ olsun.